Büyük hanım yavaş. Ne var? Müsaadeniz var mı?
Ya, ya Haminem çamura daldı, alamıyoruz içeri.
Çamura mı daldı?
He.
E niye başında durmuyorsunuz böyle saniye?
Yok hanımım, yemeğini yapmaya gittim. Beş dakika oldu olmadı, her yer perişan.
Tamam git geliyorum.
Of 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 anneciğim ne yaptın böyle sen ya? Ne yaptın? Gel ver şunu bana.
Aa, odama koyacağım onu.
Tamam koyarsın sonra. Ay tövbe estağfurullah.
Büyük hanım.
Ne oldu? Saniye. Saniye odasına çıkardı. Elini yüzünü yıka, üstünü değiştir kızım. Ben geleceğim.
Tamam hanım.
Ne oldu Gaf?
Büyük hanım. Yılmaz huğlardan bir çocuğa çarpmış.
Nasıl çarpmış?
Arabayla çarpmış. Bu taşlı yol yok mu? Onun virajında çiğnemiş garibanı.
Kimmiş çocuk?
Hasan yok mu bizim? Onun oğlu Mıstık çobanlık yapıyordu.
Ha, ağır mı çocuk?
Ağır büyük hanım. Vallahi durumu çok ağır. Hastanede şimdi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.